Almanya'da C D U partisi, Eyaletler Meclisi'nde onaylanması gereken Bürgergeld adlı yeni sosyal yardım yasa tasarısını bloke etmekle tehdit etti. C D U Genel Sekreteri, Berlin'de yayınlanan bir gazeteye verdiği demeçte, Almanya'da uzun süreli işsizler, dar gelirliler ve hiç geliri olmayanlara Hartz vier adı altında yapılan sosyal yardımın yerine yeni yıl itibariyle verilmesi planlanan yurttaş parası ile ilgili planları mevcut haliyle kabul etmelerinin mümkün olmadığını söyledi. Genel Sekreter, C D U'nun bunu kabul etmesi mümkün değil. Sanırım bu konuyu arabuluculuk komisyonunda konuşmamız gerekecek dedi. Genel Sekreter, yeni düzenlemede yüksek mal varlığı birikimi olanların bile yurttaş parası alabilecek olmasını eleştirdi. Yeni düzenlemede yüz elli bin euroluk mal varlığı olan dört kişilik bir aile vatandaşlık gelirine hak kazanırken başka bir aile vatandaşın gelirini finanse etmek için çok çalışmak ve vergi ödemek zorunda kalıyor dedi. Bunun son derece antisosyal bir durum olduğunu ve sosyal piyasa ekonomisinin tüm ilkelerini ihlal ettiğini ifade eden C D U Genel Sekreteri, çalışanlar çalışabilecek durumda olup da çalışmayanlardan daha fazlasına sahip olmalıdır dedi.